Taşşaktan yürüyemeyecek olan bir canlı varsa o da bal porsuğudur. Genelde tek tabanca takılan bu manyak oğlu manyak, toprakları tehdit altına girdiğinde ya istiklal ya ölüm diyerek 3. Dünya Savaşı'nı başlatabilecek bir potansiyele sahiptir. Mekana baskın yapanlara önce hazır bulundurduğu doğal gaz bombasıyla ebesinin nursuz yüzünü tersten gösterir. Daha sonra sen misin ulan benim mekanıma çökecek olan diyerek hasmını Polat Alemdar misali ben rajon kesmiyorum, kafa kesiyorum sözünü hatırlatan davranışları bir bir rakibine uygular. En sonunda bugün de postu deldirmedik be Memati diyerek kafayı bulmak için yılan aramaya başlar. Dostluğu hayır, yokluğu daha da hayır olan bu psikopat, Serengeti'nin sefiri olarak kılıçtan Karahanlı cesaretini takdir ediyor bile dedirtebilecek bir potansiyele sahiptir. Bir bal porsuğu kadar müptela olmayacaksan içmenin ne anlamı var? Bal porsuğunun dostluğu için takipte kalın.